Ben Hülya Yıldız. İzmir Ödemiş'te oturuyorum. Kurban Bayramı'ndan iki gün önce pankreas kanseri olduğumu öğrendim Ödemiş Devlet Hastanesi'nde. İzmir'e havale ettiler. İzmir'deki onkoloji dalı başkanı olan hocalarımız kurtuluşum olmadığını, dört buçuk santim tümör olduğunu anlattılar pankreas başlığında ve damarları sardığını söylediler. Yüzde bir şansım var dediler. Tabii çok korktuk ailecek, çocuklarım, kardeşlerim hepsi çok korktular. Bu süreç bizim için çok zor bir dönem başladı. üç hafta hastanede yatırdılar bizi. Yine de tedavinin henüz çok başında olduğumuzu, çok tehlikeli rahatsızlık olduğunu, pankreas kanserinin gerçekten çok ciddi bir rahatsızlık olduğunu anlattılar bize. üç dört ay şansı olabilir diye konuştular. Böyle bir zamanda kardeşlerim çok korktu tabii ki. Ablam var, Allah razı olsun. O Hakan hocamızı bulmuş, bana da anlattı. Ona bıraktım ablam olduğu için. Kendim çok korktuğum için bir şey yapamadım. Ablam beni alıp götürdü İstanbul'a. Hakan hocamızla görüştük. Hakan hocamız anlattı. Ben dedi seni iyileştireceğim, korkmayacaksın dedi. Sonra da dedi öbürküler diyecekler ki biz iyileştirdik diyecekler dedi. üç dört ay sonra iyileşmiş bir şekilde çıkacaksın karşıma dedi. Ve anlattığı gibi verdiği ilaçlara başladık direkt. dört ayda kanserin bittiğini söylediler. Tekrar tomografi M R çekildi. Tomografi M R sonucu temiz çıktı. Güzel çıktı yani. Kanser diye bir şey kalmamış dediler. Hakan hocamıza borçluyuz hayatımızı. <laughs> Çok sağ olsun, Allah razı olsun. Hiç kimse başka bir yere gitmesin. Mutlaka Hakan Hoca'yı tavsiye ederim. Mutlaka ona gitsinler, onunla görüşsünler. Gidemeseler bile telefonla görüşsünler. Mutlaka yardım edecektir.